Favori harborunu seç. Harbor. Ordu'da fındık toplayan Laz uşağı Harbor. Bordo bereli Harbor. Otobüste yaşlılara yer vermeyen Harbor. Haribor. Köşeden bizi izliyor bak. Köşeden bizi izliyor.
Pisuvara kimse.
Şimdi arkadaşlar benim bir şakam var. Bunu bir saattir düşündüm, o da şu. Bir tane dalga kıran alıyoruz, bir tane de ok meydan alıyoruz.
Allah belanızı versin.
Bu şakayı da İstanbul'da yaşayanlar ancak gülerse sevinir, mutlu olurum. Hadi başlayalım. Bak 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 bak.
Bıçak attım.
Kaçın abi, kaçın. A'dalar.
Taksi lazımdır abi.
Birisi öldü hocam. Helal hocam. Birisi daha öldü. Birisi daha öldü.
Helal.
Birisi daha öldü. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Harbor'da büyü var.
Abla kendine yeni yol arkadaşları mı bulsan? Senin yanındaki herkes sürekli böyle bir penteni çalıyor. En çok da ben.
Ya bunlar yine mi A? Geliyorum.
Evet.
Bak duvar açacağım size. Açtım.
Her. 90.
Allah Allah.
Helal. Bu videoda olsun, tamam mı?
Hayır, koymayacağım. Şimdi Harbor'la küçük bir analiz vakti. Öncelikle bu bildiğiniz akşam. Ben buna arada akşam bile diyebilirim unutursak. Onun dışında skill'leri beğendim. Normalde ben smoke char'larını çok beğenmem ama bence çok yenilikçi olmuş. Şimdi şöyle bir duvar açarım.
Yukarıda.
Aha. Bak bak.
Hey hey.
Kör attım, kör attım.
Hadi mid gelin be.
Ne diyor?
Ya da gelmeyin, ben vuramam şimdi.
Mid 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 mid.
Aha. Dınk. Mid'de şu anlık yok.
A var. A var ha. Bak o gel.
A mı? Dur kör attım.
Tamam, attım duvara. Duvara attım.
Kör attım.
Giremedi.
Evet.
Evet.
Anasının
Abla gel seni kaldırayım. Abla.
Ben ölmedim. Öldü. Gelin ulan. Aha.
Aa bir kişi.
Aa, orada orada. Karşıda karşıda.
Solunda hemen. Abla.
Tamam.
Burada.
La adamı bile sıkmadım, what the hell?
Helal be oğlum.
Aa, yalnız ikidir bela atamıyorum. Harbor'la belam hiç yok benim, değil mi şu an? Daha hiç yok.
Oğlum pisuvara kimse.
Şimdi efsanevi taktiği kes. Hazır mısın? Bu biraz sert bir oyun olacak. Şimdi.
Onları boğacağım.
Tamam.
Hayır burası yok.
Allah.
Evet. Anlıyorum hocam.
Evet.
Sizin adamınız almıyor mu ses kaydını? Sizin adam...
Bir düşman kaldı.
Evet.
Helal.
Spike B'de düştü.
Evet.
Helal.
Aynen o şekil abi. Şöyle şunu da şöyle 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 yapayım. Ya bir şey değil mi? Çok iyisin abi. Allah'ım galiba video çıkıyor. Videoya başlamam lazım galiba beyler. Hadi başla.
Allah aşkına
Merhabalar efendim, ben Rasherino. Bugün yıllar önce çıkan bir çarı yeni oynayacağız. Onun adı da Harbor. Bakalım nasıl olacak, hepinize iyi seyirler. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu çarı benden önce 150 tane YouTuber çekti ve çarın nasıl olduğunu büyük ihtimalle onlardan izlediniz zaten. Öldü. O nerede? Midden girdi mi?
Mutfakta var.
Bir düşman kaldı.
Evet.
Helal. Aa burada burada.
Nerede? Aa City. Ah ben middeyim ha.
Bunlar A gelecek.
Yine mi ya?
Ay,
Geliyorum. İki kişi mi kaldık? Hayır. Aa ultim var. Ultiyi kullanamıyorum.
Yerleştirildi.
Bir dakika. Tamam. Saldırın oğlum.
Dostlarımı yok edemem.
B geliyor. Bir dakika. Selam.
Dönüyorlar.
Şöyle bir şey yapacağım.
Reyna midden geliyor, dikkat et.
Tamam. Oh. Öldü. Bir şey diyeceğim. Ben sarıda beklesem bomba zaten bende değil mi? Oh yok değil.
Pır burada.
Zınk.
Çok iyi.
Tamam. Var mı başka? Ace, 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 ace.
Mutfaktaydı en son.
Yemek yapıyor.
Bak. Bu şakayı yapma.
Abi geldi, o şey geldi.
Helal. Geliyorum. Aha bu bir. İzle şimdi. Just watch.
Spike A'da düştü.
Bu öldü.
Ay canım yok.
A'da düşman görüldü.
Reyna şurada. Öldü.
Solda.
Evet. Evet tarafından. Ah.
Yukarıda solda.
Ölüş yap.
Tabanca.
Ah be.
Dilek beni öldürdü.
Öldü.
Uy, helal.
Hocam birisi öldü. Şimdi bak şöyle bir şey açıyorsun. Bu bir.
Mid geldi geldi geldi. Sage sağın.
Tamam.
Ya bir yürüyebilir miyim?
Oh. Evet.
Bir düşman kaldı.
Evet. İlk ace'im. Aa lan hayır.
Ah be abi.
Gitti.
Revolver'la vurmuş. Revolver'la hak etmiş.
Revolver.
Aa, kedi yamuldu.
Parti kuyor verelim.
Uhu. <laughs> Ben bir şey parti koyar mısın? Aha midde var mı yoksa? Yoksa beni mi kandırdın?
Bence yine A bunlar.
Öldüler. Oh Ekoel. Vur oğlum. Bu sefer ace atacağım. Bu sefer gelecek. Bu sefer sırf penta atayım diye.
İkisi de A'da.
Ölürsen kaldıracağım.
İkisi de A'da.
Aa, ulti atarım.
Tabancayla Tabancayla.
Aa 7.
Aha.
Buradan çıkacak. Zeki kurt gel. Gel la gel gel bıçak gel gel gel. Gel bıçak vs.
Bak öldürecek seni şimdi, ağlayacaksın he.
Ya.
Bütün bunları yaparken
Dilenci seni. Deagle'ı da şöyle alayım. Ve ilk belamı attım. Bu arada arkadaşlar aklıma bir şey gelmişti. O da şu. Şimdi Halloween'deyiz ya yurt dışında. O yüzden böyle Valorant'ın haritasını değiştirip böyle etrafa ne bileyim bal kabakları falan koysalar çok güzel olmaz mıydı? Neden bunu yapmadılar bilmiyorum. Riot beni izliyorsan bal kabağı koy.
Vay gibi.
Tamam? Tamam mı kardeşim? Yani düşünsenize mesela şey düşünün. Fracture'ı akşam oynuyoruz. Her yerde bal kabakları var. Tabi biraz FPS düşürür mü? Düşürür ama.
Dostlarımı yok edemez.
Tamam zengin olanlar oynasa. Ne bileyim parasını verip falan.
İlk 8'de kaldığım.
O midde bunlar. Yani bence güzel olurdu ya. Tatlı olurdu en azından. Yine 1v5 kaldık. Yemedim. Yani bir hayal edelim. Mesela örnek veriyorum Heaven akşam oynuyorsun. Böyle bal kabakları var. Arkada da tatlı bir müzik var böyle.
Mor ışıklar, geri dön, bu yolun sonu çıkmaz.
Böyle. Bence çok güzel olurdu.
Bir de akşam almışsın.
Akşam bir de akşam almışım. Bir de akşama doğruymuş. Akşama doğru.
Oğlum pisuvara kimse
Bir de şunu söyleyeceğim. Bu yeni set gelmiş ya. Yeni sete baktım. Açıkçası nasıl bir şey biliyor musun? Tam böyle harika olacakmış, bok gibi olmuş gibi. Bu kadar.
Yeni sence bal kabaklı olmalıydı.
Kesinlikle aynen konsept. Halloween konsepti olacak böyle. Bal kabaklı ol. Bak işte. Burada var mısın? Yoksun. Aha. Kafasını çıkarıyor ortada. Ortada çocuğun.
HS.
Böyle şuradan zıplasam. Buraya bakacaksanız altıma bakarım. Bir de
Altıma bakarım derken.
işte alt tarafa işte.
Sıcı sıcı sıcı.
Aha. Aha. Öldü. Aha diğeri de.
Sizce bu oyuna karakter skinleri gelecek mi?
Karakter skinleri ne oluyor? Hayır kırmızı sova.
Aynen.
Direkt kırmızı sova mı?
Aynen.
Oo.
Mesela Sage'e pembe elbise.
He.
Bu arada çok iyi olur. Bence harika olur. Ama biraz göz yorabilir mi?
Çok da
Siz de alın. Aklımda bazı fikirler var. Lan dur, ne yapıyorsun kafama ok at. Bekle, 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 bekle.
O öldü.
Geldi hocam. Gir. Gir hocam. Gir, her yer smoklu.
Girdim.
Ya
Evet.
Heaven'da biri var.
Tamam.
Viper Heaven'da. Arka var bir tane.
Tamam. Burada da. Let's go. Yer mi oğlum Anadolu çocuğu? Aa, 36 kilo olmuş lan, wow. Ne vakti? Ne vakti?
Masamda ne var?
Rasherino kreşleri. Evet, evet.
Gelsin, görsün.
Rasherino ile Masamda Ne Var serisine hoş geldiniz. Bugün masamızda böyle bir kase var. İçinde de kuru yemiş çöpleri var. Kuru yemiş yemeyi severim. Dün yediğim kuru yemişlerin çöpleri burada. Bir dakika, bir dakika, biri geldi. Bo bir de ajana bakar mısın?
İyi zon.
Sessiz sessiz. Birazdan devam edeceğim. Bak şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Gir. Gir hocam. Gir gir. Önüne de şöyle atıyorsun. Bir tane de şöyle atıyorsun.
Aa, arkada var, arkada atladı.
Tamam. Durum çok iyi şu an. Kur.
Bak solda.
Öldü.
Dur cam basacağım.
Tamam. Mide bakıyorum. Mide bakmıyorum ama mide saklanıyorum. Aa, City. Oo.
<laughs>
Oo. Bu çar vurduruyor. Ama bir Reyna değil. Reyna hissiyatı vermiyor yani. Bana şahsen çok vermedi. Ama beğendim. Çünkü şunu sevdim. Hani şey değil, hödük çarı değil abi bu. Bununla taktik yapabiliyorsun. Hasardan ziyade böyle ne bileyim alan koruması falan yaptığı için bence tatlı. Tam böyle bir çar lazımdı bence LoL'e. Teşekkürler Akşan. Gir abi. Gir. Girin.
Tek attım.
Dur cam basayım.
İçerideyim ben zaten. Lan Tarıt'ı öldürdüm. Terit. Girin içeri, kur abi, kur. Arka geldi. Öldü.
Hemen.
Ben de öldüm camda.
Bir düşman kaldı.
Evet. Bir ace daha gelir mi? Ha, burada.
Geldi.
Mor ışıklar geri dön bu.
Let's go. 44 kill, buradan Malatya'ya selamlar bu arada. Aa, masamda ne varı bitirmedik. Burada kulaklığım var. Burada balık yağı var. Ama bunun tarihi geçti. O yüzden yeni bir balık yağı aldım. Burada yeni balık yağı var. Burada tüy toplayıcı var. Genelde kediler için. Benim evimde iki kedi var. Genelde onların hani üzerimize gelenleri toplamak için kullanıyorum. Burada eski telefon kılıfım var çünkü harap oldu. Ah, bir dakika geldi. Burada tesbih var. Liseden yadigar. Şimdi gel abi, gel gel. Bu bir, gel gir. Gir abi. Girdi mi dayımın oğlu? Bir dakika. Bıçak, bir tane daha bıçak gelir mi?
Sova'ya vuramadım.
Bu çocuk öldü. 47 kill mi? Yoksa. Evet.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
<laughs> Hayır, kaldırdı bir de. Peki bir...
O. Ah be.
Ah be. 6'da 6 atardım ben.
Vandal olsa. Evet.
Başka ne var burada biliyor musunuz? Burada C vitamini var. Eczane gibi masa, yemin ediyorum.
Wow.
Şimdi geldin. Geldin. Girdin. Girdin hocam.
Spike ortada düştü.
Birisi öldü. Bomba bizde değil mi? Bomba ölmedi.
Evet, getiriyorum.
CT'de adam. Adam CT'de. Devam edin. Duydum. Öldü.
Helal.
Mutfak.
AWP'si var.
Öldü. İkisi de mutfak. CT. İkisi de CT.
Bir düşman kaldı.
Evet. 51 kill mi? Aa, Dinkli. Gel lan buraya. Bıçak.
Öl artık öl.
Bıçak. GG. 51 kill. Haribo o. Özet olarak bence Halloween'de, yılbaşı ne bileyim böyle karlı havalar için haritalar değiştirilebilir ve bence çok tatlı olur bu. Bu detaylar bile oyuncuyu mutlu eder. Akşan'ı sevdim. Güzel çarmış. Bu kadar. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Bay bay.